Nasıl abone kasarsın? Senin için her yapabilecek takipçiler mi arıyorsun? Doğru yerdesin. Bu video ile sana en ince detayları vereceğim. Ama önce abone oluyorsun, like tuşuna basıyorsun ve yorumların ile beni destekliyorsun. Şimdi intromuza geçelim. Bu önemli bilgileri not etmeye hazırsanız başlayalım. Bacaklarını ucundan kameraya göstererek, göğüs dekolten ile kameranın merceğini patlatarak, ağzını yüzünü üstünden kamyon geçmiş gibi yamultarak, soda şişesinin üstüne oturarak, tan ayaklarını ekrana göstererek, dakikada yüz adet küfür ederek, her b*** anlamsızca gülerek, ağzın açlıktan koksa da dropshipping videoları ile olmayan paranla hava atarak, her b*** hakkında bir şey biliyor gibi yaparak, tribünlere oynayarak, s*** hareketler yaparak, birilerinin g***ünü yalayarak, bir işi hem yapıp hem de s*** gibi sizce ben şöyle yapmış mıyım gibi sorular sorarak, Allah diyen kaç kişiyiz diye sorup yorum kasarak, Allah'ını seven abone olsun deyip abone kasarak, Türkler yapınca sorun olarak algılayan ama Koreliler yapınca sorun olmayan K-pop videolarını paylaşan veletler gibi olarak, mesela domuz eti yiyerek. Şöyle arkadaşlar, yağını görüyorsunuz. Koskocaman bir yağ parçası. Önce bir şöyle bakıyorum. Kaliteli içerik çekersin bir olmaz ama domuz eti yersin, birileri seni aşağılamak için sinek gibi üşüşür. Asa karşılığında ağzındaki otuz iki dişi göstererek, tabi otuz iki dişin varsa, bir dondurmaya beş bin lira verip bunu slow motion ile montajlayarak, A S M R adı altında kulak şeklindeki mikrofondan alıp sararmış dilinle bunu yalarken dinleyiciye saksafon keyfi yaşatarak, yüz filtresi kullanıp komik olmayan suratını komik hale getirip binbir şekle girip veletleri güldürerek, arabaya kız attım, öptüm, soktum gibi videolar çekerek, evime Spider-Man geldi, Momo'ya kafa attım, Slenderman'in götüne sopa soktum gibi başlıklar atarak, cinli köye gittim, cinler bana zorla sahip olmaya çalıştı, cin elimden zor kaçtı gibi videolar yaparak, bu ülkelerde erkek kıtlığı var, bu kadınlar Türk erkeklerine bayılıyor gibi başlıklar ile videolar atarak, oruç tutanlar yorum yapsın diyerek, mesela videoda diş fırçalayarak oruç bozulur mu diye sorarak, bu videoya yüzlerce etkileşim alabilirsin. OnlyFans hesabından salatalığın diğer kullanım alanlarını göstererek, eğer bir kadın iseniz erkekler yaptığında anasını s**eceğiniz ama aynısını kadınlar yaptığında sorun olmayan şeyleri bir kadın olarak yaparak, mesela sokakta tanımadığınız erkeklerin ellerini tutmaya çalışarak, bir de bunun videosunu çektiğinizde sizden iyisi yoktur. Gece üçte bunu sakın izlemeyin, yapmayın, s**mayın gibi videolar yaparak, kendi b***tan hayatını bir kenara bırakıp milletin hayatını, namusunu, giyimini ve kuşamını eleştirerek, polis gördüğünde vur bana diye bağıracak bir tip isen atarlı giderli videolar yaparak, maymunları taklit ederek, çorap değiştirir gibi erkek arkadaş değiştiren kadın rolünü oynayarak, sor bakalım annene namuslu gelin sever miymiş videosu çekerek, sanki millet Neyse. Karımın t***yim tişörtü ile videolar çekerek, uga buga dansları videoları çekerek, TikTok'tan türeyip rap videoları çekerek, ağır çekimde uçan tekme videoları çekerek, olmadığın halde kendini gerçekten eşcinsel gibi kitleye pazarlayarak, erkekseniz sorun yok, göğüslerinize silikon taktırıp bununla da iş yapabilirsiniz. Olduğunuzu kanıtlayarak. <gasps> Tamam, sakin olmam lazım yoksa videom sarı dolar yiyecek. Şimdi gelelim bizim kanala. Siz bu videoyu izlerken yuvarlama iki bin yüz abonem vardı. Bu kanalda bu saydıklarımın hiçbirini göremezsiniz. Bu sebeple iki sene boyunca buralarda gezindim. Hayatımda abonelerden daha değerli şeyler olmasaydı muhtemelen bunları da kanalımda görürdünüz. üç yüz kelime bilen ve ateş yakabilen bazıları ama domuz eti yedin diyecektir. Domuz etini normalde de tüketiyorum ki Müslüman değilim. Onu çekerken de acaba gerçekten bu kadar basit mi diye anlamak için normalde yaptığım bir şeyi kameralar önünde yaptım. Ve evet, bu kadar basitmiş. Gidip o videomu da izleyebilirsiniz. Ayrıca insanın yediğinden prim kasması ile yukarıdaki diğer saydıklarımdan prim kasması arasındaki fark çok büyük. Sana saydığım listeyi tamamladıktan sonra gelip beni eleştirebilirsin. Mantığın zor bulunduğu bu zamanlarda azınlıkta olmak sorun olmamalı. Şimdi bu videoyu kapat ve yukarıdakilerden birisini izle.